Selamlar sevgiler dostlarım. Yepyeni bir seriye daha başlıyoruz arkadaşlar. Böyle bir ninja serisi. Biraz kasıyor arkadaşlar. Evet, böyle bir ninja. Şimdi ben hikaye arkadaşlar, aslında bir hikayemiz var. Hikaye belirleyelim mi? Evet, belirleyelim. Biz şimdi özel kuvvetlerde çalışan bir askeriz. Ardından patronumuz bizi, yani patronumuz diyorum yani onların başı, özel harekatçıların başı bizi şey yapıyor, haksız yere suçluyor. Ve biz de intikam almak için onlara o doğru gidiyoruz arkadaşlar. Evet, böyle bir hikayesi bence olabilir. Devam edelim arkadaşlar. Biz en iyisi hop, sen de öl. Şimdilik şuraya giriyoruz böyle. Evet arkadaşlar, bence böyle bir serimiz olabilir. Şimdilik devam ediyoruz. Evet, şimdi ben hikaye gibi oynayacağım. Evet ya, intikam alma vakti bugünmüş. Allah, kameradan fark ettiler. Gel bakalım. Öl. Evet. Alarm sesleri çalıyor. Hayır. Geber sen de. Siz kimsiniz ya? Ben bir yüzbaşıyım. Hayır, ateş. Olamaz. Çabuk. Çok canım çok az. Evet, kaçmam lazım. Asansöre bin çabuk. Evet. Evet, ben bir özel harekatım. Ve hediyelerimi alayım. Başlıyorum. Evet. O adamın askerleri burada. Ay! Canım çok az. Gel bakayım sen, gel. Geber. Ardından sen de. Şimdi farkında değil mi? Sen de. Aa, ölüyorum. Ah, hayır. Canım çok az. Olamaz. Geber. Canım çok az ya, ne yapacağım ben? Kaç kaç kaç. Evet. Çok zor. Geber. 3 tane de adam var. Olamaz ya. Evet. Gördüler beni kameradan. Olamaz. Son bir adam. Kaç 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 kaç. Kaç. Evet. Canım çok az ya. Evet. Hepsini öldüreceğim. 7 tane askeri var burada.
Aa, geliyor. Ne yapacağım ya? Nasıl ölecekler? Yeter. Basın bakayım. Açar kapıyı. Döndü arkasına. Ateş. Olmaz, görüldüm. Saklan saklan saklan. Canım çok az ya. Olamaz ya. Kameralardan gözüküyorum. Evet. Hayır. Evet. Tekrardan arkadaşlarım kurtardı beni. Olamaz. Fark etti. Gel. Sen de öl. Aç kilidi, evet. Gördüm seni. Gel bakalım. Of. Double kill. Evet. Hemen devam ediyoruz. Evet. Reklam geldi arkadaşlar. Kusurunuza bakmayın. Az önce arkadaşlar bir terslik oldu. Şimdi devam edelim. Evet. Silah almak istiyorum. Evet. Devam edelim hemen. Başka bir silah alalım. Bu silah daha iyidir. Geber. Geber. Double kill. Aa, elektrik çarptı. Gel bakalım. Sen de şöyle. Yat lan aşağı, yat. Yat. Kalkma. Evet. Ulan ödüm patladı ya. Çok uzun menzili bakıyor. Keskin nişancı. Gel bakalım. Geberin lan. Evet. O pis komutanın yanına geldik. Hayır. Donduruyor beni. Nasıl bir silahın var lan senin? Pislik herif. Geber lan. Gel bakalım sen, bekle bekle. Kaç kaç kaç. Camı kırdım yanlışlıkla. Oh. Çok sıkıntı. Geber. Burada adam var. Aslında buradan vurabilirim. Gebereceksin. İntikam alınır. Sen kimsin oğlum? Hı, işte böyle ölürsün. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bugün de değişik bir seri yaptık arkadaşlar. Beğendiyseniz yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.